Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in yeni getirdiği güncellemeyi, yeni getirdiği sezonu ve yeni getirdiği setleri teker teker inceleyeceğiz. E, bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte yeni bir sezona daha girdik. C sekiz S yirmi üç adlı sezonumuza. Bu sezonumuz inşallah herkese hayırlı uğurlu olur. Yorumlara kimler rank kasacak, kimler bu sezon Fatih olmayı planlıyor yazmayı unutmayın. Şöyle bir devam deyip geçelim. Bu sezon Fatih kademede bitirdik gördüğünüz üzere. Şöyle bir alalım hemen. Ödüllerimizi toplayalım. Gördüğünüz üzere bu sezonda Fatih kademede bitirdim. Eşli'de rank kastım. Bayağı bir uğraştım. Fatih'te bitirdik. Bakalım bizi Fatih'ten hangi kademeye düşürecek bu sezon. Şöyle bir bekleyelim. Gördüğünüz üzere Platin beşe düşürdü. Yeni sezon çok güzel dediler arkadaşlar duyduğuma göre. Yeni güncelleme, yeni Royal Pass, yeni sezon. Yani bu sezonu Fatih'te bitirdim geçtiğimiz sezonu. Gördüğünüz üzere ünvanımı da aldım. Geçen sezon çok uğraştık Fatih olma için. İnşallah siz de bu sezon alırsınız diyorum. Herkese bol şans. Şöyle hemen bir ufaktan e, sezona göz atalım. Aynen geçen sezon Fatih'te bitirdik. Gösteriyor zaten. Ondan sonra devam diyelim. Şöyle toplayalım. Ee, geçelim beni dinlerseniz Royal Pass'a bir
Çıktı bu. Parasını kim ödeyecek?
Ay önemli mi Kamilciğim? <laughs> Ayda üç bin dokuz yüz doksan dokuz liracık taksitle.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi, dört bin olsa nasıl öderiz?
iyi görünüyor. M on altı skinimiz var. Yeni V Cs, yeni akrep ve yeni M yedi desenimiz var. Pasaklı peluş otobüsümüz gelmiş. Bu sezon bence iyi. Yani şu yeni yükseltilebilir setimiz ve silahımız da var. Geçelim hemen şöyle bir Royal Pass'ı incelemeye başlayalım. Hemen buradan çıkalım. Ya, tamam. Bir inceleyelim. Şöyle gördüğünüz üzere e, bir Royal Pass'ta verilen bir setimiz var. Şöyle gördüğünüz üzere bence bu set yani kadın oyuncular için gelmiş gibi düşünüyorum. Yani kadın oyuncular için gayet iyi, güzel bir set. Ben beğendim. Kadın oyuncular için güzel bir set yani gayet iyi. Ondan sonra acaba şöyle geliyoruz. Ee, on Royal Pass'ımızda güzel bir M on altı desenimiz var. Yani idare edilir gibi güzel bir skin diyebilirim ben buna. Ondan sonra şöyle ilerlediğimiz zaman on beş Royal Pass'ımızda bir uçak kaplamamız var. Bu uçak kaplaması da güzel görünüyor bu arada.
Ee, gördüğünüz üzere ben beğendim. Güzel. Devam edelim. Şöyle gördüğünüz üzere yirmide bir başlığımız var. Şöyle üç leveli, iki leveli ve bir level olacak şekilde bu da idare edilebilir diyebilirim ben buna. Ondan sonra bir tane yirmi beşte paraşüt desenimiz güzel. Yani ben bunu geçerli sayarım. Ondan sonra akrep desenimiz gayet nice, güzel, cici bir akrep deseni. Ondan sonracığıma şöyle bir yine bir set. <laughs> Yani yine bir kadınlar için geçerli bir set. Güzel bir set. Kadın oyuncular için P U B G Mobile bence bu sezon yapmış. Ondan sonra ee, gördüğünüz üzere yani bu set benim için geçerli. Nice. Ondan sonra şöyle gelelim. Bir tane başlık, tavşan başlığı gibi. Ondan sonra şu M on altıya bakın. Yani M K kırk yediyi alın derim ben bu sezon Royal Pass'ı bunun için açarım yani. Siz de açın ve açtırın. Yani cidden şuna, yani şuna bir bakar mısın abi? Şunun güzelliğine bir bak ya bak. Ölüm duyurusuna bir bak ya. Hiçbir şey için değil, ölüm duyurusu için açın abi ya. Yani tavsiye ederim, ölüm duyurusu için bunu bir açın, bu Royal Pass'ı. Bunu da alın, yükseltin derim. Ölüm duyurusu gayet geçerli. Çok iyi yani. Şöyle bir baksana, hani hesabın milyonlukmuş gibi görünüyor. Ondan sonra şöyle devam edelim kaldığımız yerden. Ee, ellide kaldık sanırım, aynen. Devam ettiğimiz yerde bir tane V C'simiz var. Uğursuz tavşan V C'si. Güzel bir V C'ye benziyor. Benim için geçerli diyebilirim. Yani geçerli sayılır. Karakterimizin elinde gördüğünüz üzere. Ee, devam edelim. Ondan sonra şöyle bir çantamız var. Uğursuz tavşan sırt çantası üç level, iki level ve bir level olmak şekilde. Güzel benim için. Yani nice diyebilirim. Aslında bir leveli kötü duruyor ama üç level bir tık daha iyi diyebilirim. Sonra devam edelim. Ee, bir süs, süslemeleri ben pek önemsemem. Yani önemseyen arkadaşlar varsa. Bir deve desenimiz var burada. Acayip güzel. Geçerli. Gayet iyi bir deve deseni. Bu da aynı Fantastik Serüven diye bir deve deseni. Devam edelim. Ondan sonra bir minibüsümüz var. Bu minibüs pasaklı peluş minibüsü. Yani gayet güzel bir minibüs cidden. Yani ondan sonra burada G otuz altı C'miz var. Yani bu silah da pek kullanmam ama yine de sevebileceğim bir skin mi? Yani normal ya. İdare edilebilir. Şöyle bir hareketimiz var. Güzel bir harekete benziyor. Aynen. Zaten setin hareketi bu galiba. seksen olduğu için Royal Pass. Ve ondan sonra devam edelim. Ee, gidelim. Ondan sonracığıma şöyle gördüğünüz üzere güzel bir M yedi desenimiz var. M yedi yüz altmış iki. Yani gayet ben bunun için yine Royal Pass açmanızı tavsiye ederim. Royal Pass'ı açın. Bu M yedi alınır. Yani yapılır bu M yedi ile iyi olur yani. Ve en sonunda geldik Royal Pass setine.
Yani ben burada hiçbir şey diyemiyorum. Gördüğünüz üzere gayet geçerli bir Royal Pass seti. Sadece sanki böyle bir, bir tık bir kalınlık var gibi. Ama o da olur. Yani geçerlidir. Bu kusur sayılmaz. Bir tık sanki şöyle buradan da sandığımızda da gördüğünüz üzere şöyle ya da bu bende varmış. Bunlar vermiş. Eski sezonları buraya getirip getirip duruyorlar her sezon bildiğiniz üzere. Gayet iyi diyebilirim. Buggy mesela. Yani çeşitli çeşitli setler. Buraya basın derim. Royal Pass açan kişiler için. Yani buraya puan kasın ve basın. Yani buradan aldıklarınız hesabınızın maddi ve manevi değerini arttırabilir sizin için. Yani şöyle bir tava yani burayı pek şey etmek istemem ama güzel. Güzel diyebilirim. Royal Pass'ı inceledik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ondan sonra e, gayet iyi, geçerli bir Royal Pass. Yani ben sevdim. Royal Pass güzel. Yeni sezon da gelmiş. Yarın e, yeni video atarım arkadaşlar. Kanalıma abone, abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bakın yeni modda gördüğünüz üzere daha hiç oynamamışım. En son WoW atmışım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın derim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomun başlığı da bence yeni modda bir mod maç attım diyebilirim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.